Kendi ülkesini daha seçimlere aday olmuş, Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimlere aday olmuş bir başkan adayına şikayet edip ondan medet umup bu aday başkan olur olmaz, bu aday başkan olur olmaz ondan medet dilenen bir ana muhalefet partisinin genel başkanı ve genel başkanının altındaki kurmaylarından nasıl ahlaklı bir yapı beklenebilir? Nasıl ahlaklı bir duruş beklenebilir? Kendi vatanına, kendi topraklarına, kendi iradesine karşı bu şekilde saygısız olan bir zihniyetin bu ülkenin insanlarına nasıl saygılı olması beklenir? Bunu da izleyicilerimizin vicdanına bırakıyorum. Adamlar Batı hayranı, işte aman gelsinler de bizi nasıl kurtarıyorlarsa kurtarsınlar. Bazen böyle aptal aptal tweetler görüyorum. Yani karşı cenahın, yani ya işte Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ondan sonra ne olursa olsun ya ne olursa olsun düşman postallarının altında mı eziliyoruz? Ezilelim. Evlerimizden, yurdumuzdan mı ediyorlar? Etsinler. Ama yeter ki Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Abi bu nasıl bir akıl tutulmasıdır ya? Ya bunlar ölmeyi bayılmak zannediyor diye bir argo bir tabir vardır ya. Harbiden bunlar devletsizliğin ne olduğunu galiba küçük bir evden başka bir eve kiraya gitmeyi zannediyorlar ya Taceddin abi. Yani böyle değerlendiriyorum.
Ya Amerika'nın demokrasi getirdiği ülkelerde ne olduğuna dönüp bakmak da akıllarına gelmiyor.